Hayvan kesimleri konusu ülkemizde ve tüm dünyada önemli bir gündem maddesidir. Ee, özellikle Kurban Bayramı öncesinde ülkede çeşitli spekülasyonlar yapılmaktadır bu konuda. İşte hayvanlar eziyet duyuyor, ağrı duyuyor, e, helal kesim yapıldığı zaman. E, biz bu konuyu aydınlatmak için ekibimle birlikte Profesör Doktor Faruk Süzergöz, araştırma görevlim Pelin Polat ve kendim e, aydınlatmak üzere bir bilimsel çalışma yaptık. E, bu çalışmada e, kesimden önce ve kesimden sonra vücut tarafından üretilen ağrı kesici hormon olan beta endorfinin dört misline kadar arttığını tespit ettik. Yani vücut özellikle beyinde beta endorfin denen bir hormon üretiyor. Bu hormon ağrı kesici ve sakinleştirici bir hormondur ve morfinden otuz kırk misli daha fazla etkilidir. Vücudun bunu üretmesi hayvanlar için çok olumlu bir mekanizmadır. Ee, hayvan kesimlerinde kesimden önce ve kesimden sonra farka baktığımızda dört misline kadar kesimden sonra arttığını görüyoruz. Yani hayvanların bu hormon vasıtasıyla sakinleştiğini, rahatladığını, helal kesim uygulanan hayvanlarda kesinlikle ağrı ve ızdırap hali olmadığını tespit etmiş bulunuyoruz. Avrupa Birliği ülkeleri tabanca ile ve şoklama ile kesim uyguluyorlar. Yani önce hayvanı şokluyorlar, tabanca ile beynini tahrip ediyorlar. Bu arada hayvanlar öle de biliyor tabii. Sonra kesim uyguluyorlar ve kan vücutta kalıyor. Beyni de tahrip edildiği için biraz önce söylediğim gibi deli dana etkenleri de vücuda yayılıyor ve et insan sağlığı açısından büyük risk oluşturuyor. Halbuki bizim kesimde, helal kesimde hem hayvan acı duymuyor, çünkü beta endorfin ağrı kesici hormon dört misline kadar yükseldiğini tespit ettik. Hem ızdırap çekmiyor ve et de beyin tahrip olmadığı için e, tertemiz olarak e, insan sağlığına sunulmuş oluyor.